Evet, Vakfıkebir ekmeği fırında nasıl pişiyor, nasıl çıkıyor? İzleyin arkadaşlar, görüyorsunuz. Az pişiyor. Evet arkadaşlar, şimdi de Vakfıkebir'deyiz. Evet, ekmeği Türkiye'nin her yerinde Trabzon ekmeği, Vakfıkebir ekmeği olarak satılan ekmeğin üretildiği yerdeyiz. İşte Vakfıkebir Belediye Başkanlığı İşleri burası. Vakfıkebir Caddesi. Geziyoruz bakalım Vakfıkebir'in mahallelerine. Evet arkadaşlar, Vakfıkebir'i gezmeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Vakfıkebir'in en işlek mahallesindeyiz. Asma Köprü. Hemen çayın dibinde. Evet, bayramda kalabalık şu anda Vakfıkebir caddeleri, sokakları. Burası da yukarıdan dağlardan akan meşhur Karadeniz geleneği çay. Evet arkadaşlar, bir akşam serinliğinde Vakfıkebir'deyiz. Bayramın ikinci günündeyiz. Vakfıkebir sokakları.
Mübarek olsun dedi. Dedi ki şu köşede balıkçıda Arapgir'de var balık alır mısın?
Evet. Vakfıkebir Otogarı, Tonya yolu. Evet, Vakfıkebir ekmeği fırında nasıl pişiyor, nasıl çıkıyor? İzleyin arkadaşlar, görüyorsunuz. Az pişmiş. Evet arkadaşlar, Vakfıkebir sokakları bu şekilde. Karşıda çayın karşısındaki evleri görüyoruz şimdi. Çay da bu şekilde bir şelale gibi, Niagara şelalesi gibi görüyorsunuz. Evet, bir başka sokağı da bu şekilde.